Ama siz daha önce mesela hizmetin içerisinde de hizmete ihanet etmiş, hizmet mantığına, şahs-ı maneviye ihanet etmiş insanlar olabileceğine dair böyle yazılarınız da oldu, ondan sonra sözleriniz de oldu. Seyircilerimiz de ısrarla soruyorlar. Mesela kampta ya da hizmetin içerisinde, öyle diyelim, hizmetin içerisinde gerçekten de ihanet eden insanlar olduğuna inanıyor musunuz? Yoksa az önce söylediğiniz şıklarla mı geçiştireceğiz bu cevabı?
Onu şöyle, yani bu benim kanaatim. 15 Temmuz rejimin Erdoğan'ın başında olduğu Hakan Fidan, Hulusi Akar bu üçlünün iki yıl, en az 2 yıl kadar süren bir hazırlığın sonucunda ortaya koydukları bir tiyatro, bir senaryo. Yani işte parlamento yangını gibi Hitler'in böyle kendi iktidarının Allah'ın lütfu olması için bu otoriterleşmenin hazırlanmış bir şey.
Hı hı.
Bu konuda bir şüphe taşımıyorum ama bunu yaparken hizmetin içinden insanları kullandığını, bir şekilde malzeme yaptığını, devşirildiğini de biliyoruz.
Hı hı.
Bunlar kimlerdir? İşte bunların araştırılması belki bunlara tedbir alması lazım. Benim yazdığım yazılarda şeyler o. Bir daha 15 Temmuz benzeri bir tuzağa düşmemek için daha seçici olmak lazım. Mesela daha çoğulcu olmak lazım. Daha meşverete açık olmak lazım. Daha şeffaf olmak lazım ki bu tür yeni 15 Temmuzlar olmasın. Devşirilen insanlar hizmetin genelini bir sıkıntıya sokamasın. Elbette hizmetin içinde de art niyetli insanlar, ihanet eden insanlar var. Olmaması düşünülemez. Bu işte Hazreti İsa'nın 12 havarisinden bir tanesi ihanet ediyor. Yani peygamberlerin yanında da var, herkesin yanında var. Bu insan olmanın gereği, insanın olduğu bir yerde bozulanlar, ihanet edenler olur. Yok hizmet bundan müstesna demek mantıklı değil. Yani hizmeti insanüstü bir şey göstermek olur.
Evet.
Hizmetin içinde hata yapabilen insanlar var, kandırılabilen insanlar var. Hatta buna Hoca Efendi de dahil. Hoca Efendi de hata yapabilir, kandırılabilir, manipüle edilebilir. Bunun aksi zaten şirk olur. Yani bunun aksi bir şey yaklaştığınızda hayır, kandırılamaz, yapılamaz.
Allah muhafaza, evet.
Hizmet insanüstü bir şeydir. Bu sürreal bir şey olur. Böyle bir hareket yok, böyle bir insan modeli yok. Cenab-ı Hak böyle bir insan yaratmamış yani bu dünyada. İnsan nisyan ile malul. Yani insan nisyan ile aynı kökten hata yapabilen bir mahluk. Kur'an-ı Kerim'de insanı tanımlayan bir sürü sıfatlar var. Mesela bunlara baktığınızda insan için çok zalimdir, çok nankördür. Pek çok tanım var. Dolayısıyla hizmetin içinde de o defolu insan tanımına uyan pek çok insan olabilir ve bunlar da bu organizasyonu belli, yani tamamen değil ama belli noktalarda yanlış alanlara sürüklemiş olabilirler. Benim bahsettiğim bu ama topyekün bir tırnak içinde söylüyorum, bunların dediği gibi terör, ihanet şebekesi falan gibi bir yaklaşım, bu milyonlarca insanların hukukuna girmek olur ve ahirette de bunun hesabını sorarlar.
Evet. Evet. Hocam siz yıllardan beri hizmetin içerisinden bir insansınız. Ben de 1988'den beri hizmetten olduğumu ilan ettim zaten. Hizmetin içerisinde olmaya çalışan birisi olarak. Mesela siz hizmetin bir gizli ajandası olduğunu düşünüyor musunuz? Hiç buna rastladınız mı? Mesela siz Ankara'da Turgut Özal Üniversitesi'nde görev yaparken aynı zamanda işte 15 Temmuz'dan sonra sizin İçişleri Bakanı yapılacağınız iddia edildi. İçişleri Bakanlığı'na getirileceğiniz iddia edildi vesaire. Böyle ajandalar vardı da benim gibi sıradan vatandaşların haberi mi olmadı? Yoksa yok kardeşim böyle bir şey. Bu hizmetin gizli ajandası varsa onların hepsi Hoca Efendi'nin sohbetlerinde, cami kürsülerinde, vaazlarında, bam tellerinde, kitaplarında söylenmiştir mi?
Bunun iki yönü var. Bir, hizmetin ajandası şu: ilahi kelimetullah, iyi insan yetiştirmek, insanlığa, topluma, ülkemize yararlı olmak. Bu mutlak manada doğru bir ajanda. Ve bütün kurumlar, çalışmalar, her türlü yapılanmalar buna matuftu. Ama şunu da görmek lazım. İdeolojik devletlerde, belli şablonları olan devletlerde mutlak manada farklı ajandası olan gruplar ilan edilir. Mesela Kemalist bir rejim varsa, siz Aleviyseniz, siz Kürtseniz, siz aşırı sol gruplardansanız, siz dindarsanız, rejim sizi farklı bir ajandası var diye tanımlar ve etiketler.
Hı hı.
Çünkü o rejimin şablonuna uymuyorsunuzdur. Dolayısıyla Türkiye'de de hizmet içinde böyle bir şey vardı. Hizmet rejimin kabullendiği bir şey değildi. Mesela şöyle diyeyim, hizmet kimliğiyle veya hatta hizmet kimliğiyle de değil, dindar kimliğiyle TSK'ya girmek mümkün müydü mesela? Veya Kürt kimliğiyle de mesela TSK'ya girmek mümkün müydü? Bazen Alevi kimliğiyle bir kuruma girmek mümkün müydü? Bu ideolojik devletlerin bir sonucudur. İdeolojik devlet varsa bir yerde o insanları o rejimin kalıplarının içinde, kendisi dışındaysa şayet kalıplarına uygun davranmaya zorlar. Bir yönüyle ne diyelim, İşte adına tedbir diyebilirsiniz, mürai davranmaya itebilir, farklı davranış kalıpları geliştirmeye itebilir. Bu problemin sadece hizmetle ilgili değil, bütün kesimlerle ilgili. Bu problem rejimden kaynaklanan bir problemdir. Aynı şekilde mesela Çin'de, Kuzey Kore'de de yani rejim size bir ideoloji dayatıyor ise o ideolojinin dışında kalan insanlar hayatın içinde kendine alan açabilmek için ister istemez farklı davranmak veya kendince tedbir yapmak, bir kısım tedbirler almak durumundadır. İşte bunu da o rejim ve rejimin yandaşları farklı bir ajanda olarak tanımlarlar veya sızma olarak tanımlarlar.
Hı hı.
Mesela sizi namaz kılan, beş vakit namazlı biri olarak TSK'ya almıyorlar. Siz o zaman orada olmanız lazım. Burada olamazsın diye bir şey yok. Bu ülkenin vatandaşıysan olacaksın. Olma hakkın olması lazım. Senin namazını gizlice kılmanı <coughs> sana gizli ajanda olarak adam bu defa ithamda bulunuyor, etiketliyor.
Evet, evet.
Veya işte Kürt, mesela Kürt kimliğiyle birinin, yani Kürt kimliğini benimseyerek ve ifade ederek diyorum. Yoksa hani ehlileştirilmiş Kürt olunca problem yok zaten. Veya namaz kılıyorsun ama işte rejimin tam istediği gibi adamsın, onda problem yok zaten.
Hı hı.
Mesela Kürt kimliğiyle birinin aynen hizmette olduğu gibi herhangi bir yerde önemli bir noktaya gelmesi mümkün müydü? Değildi. Bu insanlar da ne yapıyor? Sadece hizmete mahsus değil. Bu insanlar da sonuçta rejimin istediği şekilde bazı yönlerini görünmez kılıyor. Bazı yönlerini göstermiyor, kapatıyor. Rejimin taleplerine uygun hale getiriyor, revize ediyor. Bir yönüyle rejim farklı kesimleri, farklı düşünenleri mürahileştirme, münafıklaştırma, farklı kalıplara sokmaya zorluyor. Bu solcular için de böyle. Yani mesela dev solcu, Maocu birisi atıyorum Adalet Bakanlığı'na Maocu olarak girebilir mi? Veya dev solcu girebilir mi? Ne bileyim Alevi girebilir mi? Mesela Tunceliler en bariz çarpıcı örneklerden birisi.
Hı hı.
Tuncelilerin hiçbirisi ben Tunceliyim diye maalesef ne yazık ki çok acı bir şey bu. Kamu kurumlarına gidip de başvurmazdı. Hatta nüfuslarını Elazığ'a aldırırlar, Malatya'ya aldırırlar, Erzincan'a aldırırlar, çevre illere. Çünkü Dersimli olmanın Türkiye'deki rejim açısından her dönem, dün de öyleydi, bugün de öyle. Kemalistler açısından da Dersimli olmak büyük problemdi. Akredite değil, problem. Dolayısıyla hukuk mezunu bir adam mesela, bir genç ve hakim olmak istiyor. Dersimli ve Alevi kimliğiyle oraya giremez. O da ne yapıyor? Ben Elazığlıyım diyor. Alevi olmadığını, Dersimli olmadığını ifade eden şeyler ortaya koyuyor.
Hı hı.
Hizmetin içinde bulunduğu durumda budur aslında. Demokratik bir ülkede, hukukun işlediği bir ülkede insanlar aidiyetlerini, sahip oldukları kimlikleri, etnik kökenlerini, dinlerini, dillerini saklamak veya farklı yansıtmak durumunda kalmazlar.
Hizmette eğitimli bir kesim, geniş bir kesim ve bu katı Kemalist rejimin katı uygulamalarından dolayı elbette bir dönem kendisini olduğundan bir miktar farklı göstermiş olabilir. Bu tür rejimlerde anlaşılabilir bir şey.
Evet.
Yani nitekim Çin Halk Cumhuriyeti'nde bir Uygur'un göğsünü gererek Çin'de herhangi bir devletin herhangi bir kademesine girebilmesini bekler misiniz şu anda? Uygur olduğunu ifade etmeyecektir.
Mümkün değil tabii ki hocam. Evet, mümkün değil. Şu anda da dün akşam bizim Fuat Baran'ın açmış olduğu bir oda vardı. Ve orada bulunan, ben de biraz dinledim. Konuşmak da istiyordum aslında ama çok müsait değildi ortamım daha doğrusu. Orada birisi bu balyoz davalarında gözaltına alınmış ve 44 gün ya da 45 gün tutuklu kalmış, gözaltında kalmış. Ve diyordu ki orada, balyozu siz yaptınız ve bugün yaşananlara da müstahaksınız o yüzden. İşte bütün ölümleri aynı sepete koyuyor. Bütün hapishanedeki insanları aynı sepete koyuyor ve bütün cemaatin fertlerini aynı siz sepetine koyarak değerlendiriyordu. Yani suçlusunuz, değilsiniz vesaire. Yani o fırsatım olsaydı soracaktım mesela kendisine. Bu balyoz davalarında, Ergenekon davalarında kaçınızın annesine, babasına, çocuklarına dokunuldu? Kaçınızın kızı, oğlu hapishaneye atıldı sizden dolayı? Kaçınızın mal varlığına el konuldu demek isterdim ama dediğim gibi müsait değildi ortamım. Yani bunların kullandıkları argümanlardan birisi de işte sizin gizli ajandanız vardı, sizin mahrem abileriniz, ablalarınız vardı, siz onlardan direktifler alıyordunuz vesaire. Kimse devletin içerisinde görevli olan insanların yasa dışı bir şey yapıp yapmadığına bakmıyor. Senin abin vardı, senin ablan vardı, sen işte şunlardansın, sen bu yapının içerisindesin. Meseleye böyle yaklaşıyorlar. Ama hukuki olarak bir suç var mı yok mu onu da ortaya koyamıyorlar hocam.
Ya işte bu kabileci yaklaşım. Yani bu Orta Çağ'da filan yaygındı, kabul edilebilirdi demiyorum, yaygındı.
Hı hı.
Yani bir topluluk yenildiği zaman o topluluğun tamamı köleleştirilir. İşte kadınları işte cariye haline getirilir filan. Bütün Avrupa'da da, Batı Avrupa'da dahil toptan bir cezalandırma yöntemi vardı. Veya 300 sene önce, 500 sene bir şey yaptıysa 5 asır sonra, 7-8 nesil sonra da cezalandırma. Bu ne hukuk mantığıyla ne herhangi bir din mantığıyla, bütün dinler, semavi dinlerde de suçun kişiselliği vardır.
Hı hı.
Yani Başkasının suçundan dolayı bir başkasını cezalandıramazsın ama maalesef Türkiye'de bu kavmiyetçilik, kabileci anlayış hala devam ediyor. Öte taraftan Ergenekon Balyoz'la ilgili de belki şunu demek lazım. 15 Temmuz'la ilgili de ben bunu pek çok bu konuların hakim savcıları da paylaştı. Söylemek istiyorum tekrar. Yani bütün bu davalar, bakın Ergenekon davası da Balyoz davası da 15 Temmuz'da, o 15 Temmuz yargılamalarında da bunu birkaç defa yazmıştım. Bırakın aynen Amerika'daki yargılamalar, açık open toplumlardaki yargılamalar gibi 80 milyona, işte bütün dünyaya açık yargılansın kamuoyu önünde.
Hı hı.
Ergenekon davaları da bütün her yönüyle yargılansın, tekrar masaya yatırılsın. Görelim hangisi neyse, burada bir suçlu olanlar varsa, gerçekten yanlış işler yapanlar varsa cezalandırsın. Bu cemaatten olabilir, başka bir yerden olabilir. Ama buna yanaşmazlar. Mesela 15 Temmuz'u da yargılatmadılar. Hemen üstünü örttüler.
Hı hı.
Hatta meclis raporları bile yayınlanmadı. Yani işte Hakan Fidan, Hulusi Akar gibi 15 Temmuz'un tam göbeğinde olan, şahitlik etmesi gereken adamlar mesela gelmediler. İfade vermeye, meclise ifade vermeye de gelmediler.
Evet, evet,
Hiçbir mahkemeye de gelmediler. Şimdi herkes kendi hikayesini işte kamuoyu üzerindeki yönlendirmelerle herkese kabul ettirme derdinde. Yani varsa insanların cesareti, bence bütün bu davalar her yönüyle kamuoyuna ve televizyonlardan bangır bangır açık şekilde yargılansın, yapılsın, paylaşılsın.
evet.